Arkadaşlar bugün benim bir tane daha hesabım var. O da ana hesabım. Çok gelişmiş bir tane hesabım var. Ama onda video çekemiyorum çünkü onda kanalım yok arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar size göstermek zorundayım. Şöyle ben hop kabul ettim. Bakın bir tane daha kostümüm var hatta. Böyle ama ben bunu takıyorum. Şimdi arkadaşlar benim ay yanlış yer. Kupama bakın. Kupama bakın bir ya. Kupama bakın bir ya. Oha. yirmi milyon kupa. Oğlum yirmi milyon. Ay milyon diyor. <laughs> Milyon olamaz yani. Ee, yirmi ne? Ee, yirmi bin kupa oldum. Az ama da bir tane daha oynar. Şey yedi yüz kere tek hesaplaşma olmuş. yirmi. Profilim gözüküyor. Ben de böyle. Lan. Böyle. yirmi kupayı mı?
Telefondan da gösterebilirim. Ama telefondan gözükmez. Lan nereye giyiyorum, giriyorum ben? Düzgün de konuşamıyorum zaten. Ee, aa şunu oynamayı unuttuk lan. Tüh. Ama neyse. Ee, neyse arkadaşlar, ben ana hesabımı kapatıyorum. Ana hesabım şu an artık gitti yani, attım takımdan. Ama ana hesabımdan attım. Onu boş verin. Ee, nasıl? Ee, dur. Ben bu hesabımda bunu hiç oynamadım. Ama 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 ama. Ana hesabım kapandı. Ee, Ya neden? De.